Bugün on dört Mart iki bin yirmi beş. Şu an Porsuk'un temizlik çalışmaları yapılıyor. Bu güzel çalışmayı sizlerle paylaşmak istedim. Ee, öncelikle Yılmaz Büyükerşen Hocam Eskişehir'e çok büyük bir değer katkı yaptı. Ama şimdi ise bu değere sahip çıkan sevgili başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ayşe Ünlüce Hanımefendi. Kendisine buradan sonsuz teşekkür ediyoruz. Porsuk'u o pisliklerinden kurtarıyor tekrardan böyle e, belirli periyotlarla çok güzel çalışmalar yapmaya başlıyor. Evet, şöyle ben iş makinelerimizi de göstereyim. Büyükşehir'in iş makineleri burada. Şöyle şuraya gidelim ve bakar mısınız? Porsuk'tan neler çıkıyor? Bir scooter. Ve şu anda temizlenen bölüm hemen elimle gösterdiğim yerde ve iş makinesi burada. Ramazan Bey, sizi de şöyle kadrajımıza alayım. Sizlerin de bir iki fikirlerini alalım. Evet Ramazan Bey, buyurun. Sizin yorumlarınız?
Gerçekten gerçekten çok güzel. Şöyle bakınca insanı yani tüyler diken diken oldu. Diyorlar ya Eskişehir için verdiğimiz paralar nereye gidiyor? E, verdiğimiz paralar buralara hizmet için gidiyor. Bizim belediye başkanımız sağ olsun çalışıyor. Biz çalışan belediyeciyiz. Ve yeni nesiller için bir eser bırakmamız gerekir. Çocuklarımız, torunlarımız ileriki zamanlarında böyle bir şeyi Eskişehir'in daha da güzel oluşunu ve bizlerin de bu şekilde güzel anımsaması daha da güzel şeylere neden olacaktır. Bu bir sadece Eskişehir için değil, bu Türkiye için de bir örnektir. Bizim bizim sadece ee, şöyle anlatayım. Ama denizimiz yok, güzel bir porsumuz var. Gelip burayı görsünler isterim. Temizlendiğinde veya şu yeşilliklere bakın, şu manzaraya bakın. Daha da güzel yani. Benim denize gitmeye gerek yok. Eskişehir her şey, her şey için yani ne bileyim muhteşem ya, muhteşem, anlatamam ben bu.
<laughs> Eskişehir'i seviyoruz.
Bu
Başka Eskişehir yok. Bir laf vardı, hatırlar mısın Ramazan Bey? Ee, sen ne güzelsin Eskişehir, kıskanır seni seksen şehir miydi?
Aynen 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 aynen.
Öyle bir şey var değil mi? <laughs>
Ya ben mutluyum, ben bu şehrin insanıyım ve elimden geldiği kadar da vatandaş olarak da bu şehre hizmet etmeye varım yani.
Aynen. Değerli dostlar, temizlik imandandır diyoruz mübarek günde. Ama bu şimdi Eskişehir'de hava o kadar güzel ki Mart'ın on dördü olmasına rağmen ve harika bir hava var. Ve işçilerimiz, belediye personelimiz hepsi müthiş bir hızla çalışma içerisinde. Ve bakar mısınız? Bir skuterımız suyun dibinde çıkartmışlar. Efendim buradan tekrar Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ayşe Ünlüce Hanımefendi'ye teşekkür ediyoruz. Ha bir de şunu söyleyeyim. Ee, bu başlangıç noktamız bizim e, eski Nuri Bey Çiftliği tarafında. Hemen e, şu ileride E, Gaga Restoran var. Onun ilerisinde bu. Biraz daha uçta. Biz de böyle bisikletlerimizle geldik, geziyoruz. Hatta burada çok güzel bir e, yine yol çalışması olacak. İnşallah. Taşları, duvarları falan diktiler. Burada da yürüyüş alanımız olacak. İnşallah burada da bir bisiklet yolumuz olacak. Hepinize sevgiler, saygılar. Tekrar teşekkür ediyoruz. Ayşe Ünlüce Başkanım, iyi ki varsın.